Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu içeriğimde sana geleceğin mesleklerinden ve meslek seçerken dikkat etmen gereken konulardan bahsedeceğim. Her insan zamanı geldiğinde kendi ayakları üzerinde durabilmesi ve hayatını idame ettirebilmesi için bir meslek edinir ve belki de ömrünün yarısını bu işte geçirir. Dünya üzerinde çok fazla meslek grubu vardır ve hepsinin farklı farklı şartları bulunmaktadır. Kimisi için yüksek lisans, doktora, kimisi için üniversite mezunu olma şartı varken kimisi ilkokul mezunlarını da yeterli görebilmektedir. Ancak teknolojinin gelişmeye başlamasıyla birlikte insanlarda aranan şartların listesi de uzamaya başladı. Artık sadece üniversite mezunu olmak, yüksek lisans yapmak bile yeterli görülmüyor. Bunun yanında en az bir yabancı dil, hatta İngilizceyi bildiğiniz varsayılarak farklı bir dil isteniyor. Mesleğine göre de işverenler çeşit çeşit eğitimler almış olma şartı gibi birçok istekte bulunabiliyorlar. Bu değişime ayak uydurmak ve gelecekte bir meslek sahibi olabilmek için mezun olmadan meslekleri tanıman, kendi ilgi ve yeteneklerini keşfetmen çok önemli. Geleceğin mesleklerine geçmeden önce kısaca meslek seçerken dikkat etmen gereken unsurlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kendini tanımalısın. Yani neye ilgi duyuyorsun, vaktini neyle geçirirken mutlu oluyorsun, hangi konularda yeteneklisin, bunları bilmen gerekiyor. Sırf popüler diye ya da sırf iş imkanı var diye seçtiğin bir meslek ileride mutsuz olmana ve sevmediğin bir işi yapmak zorunda kalmana sebep olabilir. Her insan farklı yeteneklere sahiptir ve bu yeteneğini keşfedip ona göre bir meslek seçmelidir. Seçtiğin mesleğe kişilik yapının da uygun olması gerekir. Örneğin insanlarla iletişim kurmayı seven, konuşkan, eğlenceli bir yapın varsa tek başına bir masanın başında yapacağın iş sana çok zor gelecektir ve bu işte ilerleme şansın da kalmayacaktır. Çünkü insan ancak sevdiği bir işi yaptığı zaman onu daha ileriye taşımak için bir çaba sarf eder. Meslek seçmeden önce dikkat edeceğin diğer unsur meslekleri tanımaktır. Birazdan gelecekte yıldızı parlayacak olan bazı mesleklerden bahsedeceğim. Ancak bu mesleklerin hepsi sana uygun olmayabilir ya da hiçbiri sana uygun olmayabilir. Bu nedenle öncelikle kendi ilgine ve kişiliğine göre bir meslek bulmak için araştırma yapmalısın. Bu araştırmada mesleğin temel görevi nedir, çalışma ortamı nasıldır, alacağın ücret ne kadar, işe alınma koşulları neler, iş bulma imkanı var mı ve meslekte ne kadar ilerleyebilirsin gibi soruların cevabını bulmalısın. Çevrendeki insanların önerdiği mesleklere körü körüne yönelmemelisin. Sana uygun olup olmadığını araştırmalı ve ona göre karar vermelisin. Örneğin seni kan tutuyorsa bu tarz durumlara müdahale etmek durumunda kalacağın için hemşire ya da doktor olman çok zor. Ya da araştırma yapmadan gastronomi bölümünü yazarsan uzay bilimleri okuyacağını sanarak büyük bir hayal kırıklığına uğrayabilirsin. İleride mutlu olacağın, hayal kırıklığına uğramayacağın bir işin olsun istiyorsan araştırmayı ihmal etme. Son olarak diyelim ki istediğin mesleği seçtin, kişilik yapına, yeteneklerine uygun olduğuna karar verdin. Bundan sonra yapacağın şey o mesleği nerede nasıl edineceğini araştırmaktır. Üniversite okuman gerekiyorsa o bölüm hangi üniversitelerde var, hangi üniversite daha kaliteli eğitim veriyor ya da hangi üniversiteden mezun olanlar daha çabuk iş buluyor araştırmalı ve ona göre seçim yapmalısın.
Eğer üniversite okumayacaksan, örneğin sanayide iyi bir motor ustası olmak ya da iyi bir kuaför olmak istiyorsan bu işte en iyi olan kimse onun yanında işe girmek için uğraşmalısın. Yani seçtiğin meslek ne olursa olsun seni en iyi yapacak, yükseltecek olan yerde eğitimini alman çok önemli. Son yıllarda yaşanan teknolojik gelişmeler ve bu teknolojinin hızla ilerliyor olması bazı meslekleri öne çıkartırken bazı meslekleri geri plana itiyor. Hatta bazı meslekleri direkt devre dışı bırakıyor. Her geçen gün adını daha önce duymadığımız yepyeni teknolojilerle, yapay zeka kavramları ile karşılaşıyor ve bu teknolojiden nasibini almış cihazlarla tanışıyoruz. Tanıştığımız bu cihazlarla haşır neşir oluyoruz ve bir anda hayatımızın vazgeçilmezi haline geliyorlar. Aynı zamanda bu cihazlar birçok mesleğe kapıyı gösterirken bambaşka mesleklere ise kapı aralıyor. Artık büyüklerimizi ziyaret ettiğimizde maruz kaldığımız ne iş yapıyorsun sorusuna öğretmen, doktor, mühendis gibi bilindik cevapları vermiyoruz. Tüm bunların yerine siber güvenlik uzmanıyım, sosyal medya uzmanıyım gibi kavramları kullanmaya başladık. Adını daha önce hiç duymadıkları bu meslekler karşısında çoğu büyüğümüz de olsun yavrum o da güzel ya da keşke biraz daha okusaydın da öğretmen doktor olsaydın gibi tepkiler verebiliyorlar. Biz nasıl ki bazı meslekleri sadece büyüklerimizden ya da tarih kitaplarından duyduysak belki de bizim çocuklarımız da bugün var olan meslekleri sadece internet sayfalarında bir mazi olarak öğrenebilecekler. Teknoloji bu hızıyla devam ettiği sürece ona ayak uydurmak için hepimizin hızlanması ve bir yerde onu yakalaması gerekiyor. Seçtiğimiz ya da şu an yapmış olduğumuz mesleklerin de bu teknoloji çağına uygun olması artık bir zorunluluk. Örneğin en küçük işletmeden en büyük işletmeye kadar herkes ürünlerini internet üzerinden satmaya çalışarak bu çağa ayak uydurma yarışında bir adım öne geçmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Benim mağazam var, müşteri gelip alsın döneminden ben hizmeti müşterinin ayağına götüreyim dönemine geçildi artık. İnsanlar istedikleri birçok şeye oturdukları yerden ulaşma lüksüne sahip oldukları için iş sahipleri de ürünlerini bu şekilde pazarlayarak çağa ayak uyduruyorlar. Sen de bu çağa ayak uyduracağın bir meslek seçmek istiyorsan şimdi bahsedeceğim meslekleri dikkatlice dinlemeni istiyorum. Mobil uygulama ve oyun geliştiriciliği en çok aşina olduğumuz alanlardan biri aslında. Şu an akıllı telefon kullanan bütün insanlar bir şekilde ya bir uygulama kullanıyor ya da oyun oynuyor. Bizim telefonumuzun ekranına dokunarak basitçe gerçekleştirdiğimiz işlemlerin arkasında hiç düşünmesek de bu uygulamaları geliştiren meslek elemanları var aslında. Ülkemizde çok fazla rastlamasak da ilerleyen yıllarda bu işi yapan birçok insanla karşılaşma olasılığımız çok yüksek. Mobil uygulama ve oyun geliştirenler alışverişten oyuna, güvenlikten bankacılık işlemlerine, sağlıktan müzik dinlemeye kadar birçok alanda uygulama geliştirir ve bu uygulamaları insanların konforunu arttırmak için, en iyi düzeye getirmek için çaba sarf ederler. Bundan sadece yirmi yıl önce bir bankanın bırakın mobil uygulamasını, bir internet sitesi bile yoktu. Bu nedenle bir bankanın böyle bir meslek elemanına da ihtiyacı yoktu. Ancak günümüzde her bankanın, hatta her şirketin bu tarz çalışanları bulunuyor.
Artık birçok ülkede birçok sektörde üretim aşamasında robotlar kullanılıyor. Hatta bu robotlar yavaş yavaş iş gücü haline de gelmeye başladı. Birçok fabrika insan gücünü bir kenara bırakarak robotlardan faydalanmaya başladı bile. Çok kısa bir zaman diliminde bu robotların her alanda kullanılmaya başladığını görmemiz mümkün. Teknoloji bazı meslekleri geri plana atıyor, bazılarını devre dışı bırakıyor derken aslında bundan bahsediyordum. Artık bir otomobil fabrikasında araçların montajını yapacak bir ustaya, kaynak yapacak bir kaynakçıya gerek duyulmuyor. Tüm bu işleri robotlar yerine getiriyor. İnsanların yaptığı tek şey ise bu robotları koordine etmek. Robot koordinasyon uzmanları da robotların çalışma prensiplerini düzenleme, onların bakım ve onarımını yapma, daha verimli çalışmalarını sağlama gibi işlerle uğraşmaktadırlar. Yakın zamanda birçok iş yerinde bu meslek elemanına olan ihtiyaç daha da artacaktır. İnternetin her eve hatta her cebe girmesiyle birlikte kişisel bilgilerimize ulaşılması konusunda tehditlerle karşı karşıya kalıyoruz. Fotoğraflarımıza, telefon numaralarımıza kolayca ulaşılabiliyor. Hem kendimizi hem de çocuklarımızı teknolojinin getirdiği istenmeyen sonuçlardan korunmak adına gelecekte daha fazla çaba sarf etmek zorunda kalabiliriz. Siber saldırıların gelecekte daha fazla artması ve kişiselleşmesi olası bir durum olduğu için bu saldırıları önlemek, önemli bilgilerimizi gizlemek ya da gerekli olduğu durumlarda ortadan kaldırmak ihtiyaç listemize girecek durumlardan bir tanesi. İşte veri güvenliği uzmanları da tam olarak bunun için var olacaklar. Şu an devletler ya da büyük şirketler verilerini siber saldırılara karşı korumak için bu uzmanlardan destek alıyor. Her şeyin internet üzerinden yapılmaya başlanmasıyla belki de yakın zamanda her ailenin nasıl ki aile hekimi varsa bir veri güvenliği uzmanı da olabilir. Yapay zeka izlediğimiz filmler, diziler ya da bu konuda söylenenler nedeniyle bazılarımızı korkutsa da yakın gelecekte sağlık alanından eğitime, üretimden askeri alana kadar her alanda kendini göstermeye başlayacak. Hayatımızı daha da kolaylaştıracak olan yapay zekanın daha işlevsel olması ve geliştirilmesi için de yapay zeka uzmanlarına ihtiyaç duyulacak. Şu an teknoloji devlerinin birçoğu yapay zeka üzerine çalışmalar yapıyor ve gün geçtikçe daha da geliştirmiş olarak karşımıza çıkıyorlar. Elimizdeki akıllı telefonlarda da yapay zekaya sahip uygulamaların giderek arttığını ve daha işlevsel hale geldiğini görebilmek mümkün. Dünyanın en önemli besin maddelerinden biri kırmızı et, beyaz et ve balık. Bunların sınırlı kaynaklar olduğunu düşünürsek beslenme zincirinde insanlığı ne derece büyük bir tehlikenin beklediğini de az çok tahmin edebiliriz. Sentetik biyoloji alanında faaliyet gösteren uzmanlar da bu tehlikeyi en aza indirmek için laboratuvar ortamında yapay et üretebiliyorlar. iki bin on iki yılında Hollandalı bilim adamları tarafından üretilen sentetik et aslında şu an hamburger yediğimiz ünlü iki firma tarafından da kullanılıyor. Meksika fasulyesi ile baharatların karışımından oluşturulan bu sebze köftelerinden gerçek et tadı almanız mümkün. Her geçen gün vejetaryen dediğimiz hayvansal gıdaları tüketmeyen insanların çoğaldığını düşünürsek sentetik biyoloji uzmanlarının ne kadar revaçta olabileceğini siz düşünün.
Tabi bu et üretimi işin sadece küçük bir boyutu. Bu uzmanların asıl amacı birçok canlı organizmayı yapay yollarla üretmek. Yani yakın gelecekte yapay organları görmemiz ve organ naklinin tarihe karışması büyük bir olasılık. Yakın gelecekte akıllı evler kadar akıllı şehirler de hayatımızın merkezine yerleşecek. Bu şehirlerde sayıları milyonları bulan sensörler yerleştirilecek ve bu sensörler sayesinde elektrik kesintileri, doğalgaz kaçakları, su arızaları gibi birçok probleme anında müdahale edilmesi kolaylaşacak. Bu sistemlerin kurulumu, kullanımı ve olası arızalarda akıllı şehir uzmanlarına ihtiyaç duyulacak. Her şehir kendi akıllı sistemini kurmak için bu tarz elemanlara ihtiyaç duyacak ve yeni bir iş alanı açılacak. Bahsettiğim bu meslekler dışında birçok meslek var. Eğer araştırmak istersen bunlar veri dedektifliği, iklim mühendisliği, epidemiyolog, finansal yöneticilik, aktüerya uzmanlığı, giyilebilir teknoloji tasarımcılığı, dijital içerik uzmanlığı, drone pilotluğu ve biyomedikal mühendisliği olarak sıralanabilir. Geleceğin mesleklerine sahip olmak için artık ezbere dayalı bilgiler yeterli değil. Bu mesleklere adapte olabilmek için geliştirmen gereken başlıca beceriler var. Bunlar analitik düşünme, yani bir konuyu parçalara ayırıp karmaşık konular karşısında pratik çözümler üretme, problem çözme becerisi, yaratıcı düşünme becerisi, eleştirel düşünme ve öğrenmeyi öğrenmektir. Bunların birçoğu sana tanıdık gelecektir ama bu becerilere sahip olmak için çok okuman, zeka oyunları oynaman ve verimli çalışmayı öğrenmen gerekiyor. İşte öğrenmeyi öğrenmekten kasıt da bu aslında. Çok çalışarak değil, verimli çalışarak bilgileri daha iyi öğrenebilirsin. Eğer verimli çalışmayı öğrenmek ve gelecekte başarılı bir insan olmak istiyorsan bir sonraki videomda anlatacağım verimli çalışma yollarını kaçırmamak için kanala abone ol ve bildirimleri aç.